Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını setinden yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. 66. Bölüm çekimleri Yalı'da devam ediyor. Mert Ramazan Demir, Dilan Polat, Afra Saraçoğlu gibi birçok oyuncularımız Yalı'da setteler ve setten yepyeni kamera arkası paylaşımlar geldi. Tabii ben de hemen sizlere iletmek istedim. Eğer sizler de Yalı Çapkını ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni kamera arkası paylaşımlar görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.